Halife ve halife makamının dinen, siyaseten varlığının hiçbir mana ve hikmeti yoktur. Türkiye Cumhuriyeti safsatalarla varlığını, istiklalini tehlikeye koyamaz. Bu sözleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi iki Ocak bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde söyledi. Laik Cumhuriyet'in temelindeki devrimlerden biridir halifeliğin kaldırılması. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Cumhuriyet rejiminin karakteri laiktir. Çünkü Cumhuriyet dinsel, sultan, halife egemenliği yerine dünyevi, milli egemenliği esas alan bir rejimdir. Kendini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak gören sultanların ve halifelerin laik cumhuriyette hiçbir yeri yoktur. Bu nedenle Atatürk, Cumhuriyeti ilan etmeden önce saltanatı, Cumhuriyeti ilan ettikten sonra da halifeliği kaldırmıştır. Halifeliğin ne olduğuna kısaca bir değinecek olursak, öncelikle halifelik dinsel değil siyasal bir kurumdur. İslam'ın temel kaynağı Kur'an'da peygamberin halefi veya vekili anlamında bir halifelik yoktur. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk, peygamberlik bitmiştir. Biten, mühürlenen kurumda vekilden söz edilemez diyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın halifesi anlamında bir halifelik de yoktur. Muammer Esen, İnsanın Halifeliği Meselesi adlı makalesinde Allah'ın halifesi kavramının hiçbir şekilde Kur'an'da geçmediğini belirtiyor. Buna rağmen özellikle Emevi halifesi Muaviye'den itibaren halifeler kendilerini peygamberlerin halefi olmanın ötesinde Allah'ın halefi olarak görmeye başlamışlar. Bu görüş halifelik kaldırılıncaya kadar devam etmiştir. Örneğin Osmanlı halife padişahları kendilerini Allah'ın yeryüzündeki gölgesi olarak adlandırmaktan çekinmemiştir. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nda Osmanlı halife padişahına verilen sıfatların birçoğu Kur'an'da Allah'a verilen sıfatların aynısıdır. Mukaddes padişah kutsallar kutsalıdır. Sorgulanamaz, sorumlu tutulamaz. Halifelik ilk dört halife döneminden itibaren siyasal çekişmelere ve kavgalara neden oldu. Öyle ki bir tür seçimle göreve gelen ilk dört halifeden üçü öldürüldü. Emevi halifesi Muaviye seçime son verip halifeliği saltanata dönüştürdü. Halifelik savaşları yaşandı. Hazreti Hüseyin halifelik uğruna katledildi. Emevi halifeleri içinde bozuk ahlaklı, kan dökücü, her türlü kötülüğü yapan halifeler vardı. Abbasiler döneminde hareminde binlerce cariyesi olan halifelerden söz eden kaynaklarda mevcut.
Emevilerden itibaren İslam dünyasında gücü ele geçiren liderler kendilerini halife ilan ettiler. Örneğin Mısır'da bir devlet kuran Fatimi Sultanı El-Mehdi kendini halife ilan etmişti. Böylece Mısır'da Şii Fatimi halifeliği kurulmuştu. İspanya'da kurulan Endülüs Emevi Devleti'nin lideri üçüncü Abdurrahman da Abbasi halifesinin güçsüzlüğünü gerekçe göstererek orada halifeliğini ilan etmişti. Böylece İslam dünyasında aynı anda üç ayrı halife ortaya çıkmıştı. Bu arada İspanya'da Kurtuba'da bin otuz birde halifeliğin kaldırılıp halifeliği elinde tutan sülalenin oradan sürülmesine karar verilmişti. bin elli sekizde Bağdat'a giren Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey, halifenin siyasi yetkilerini elinden almış, halifeyi sadece dinsel işlerden sorumlu hale getirmişti. Tuğrul Bey böylece çok erken bir tarihte din ile siyaseti birbirinden ayırmıştı. bin iki yüz elli sekizde Irak'ı ele geçiren Muğal Sultan Hülagu, Abbasileri yerle bir etmiş, son halifeyi de vahşice katletmişti. Kadere bakın ki Abbasilerin ilk halifesi Seffah da zamanında Emevileri kılıçtan geçirmişti. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonunda halifeliğin Memlüklerden Osmanlılara geçtiği söylenir. Ancak bu söylenti sonradan uydurulmuştur. Osmanlı'da halifelik ilk kez resmi olarak Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra Aynalı Kavak Tenkihnamesi'nde yer almıştır. İkinci Abdülhamit'in halifeliği çok etkin bir silah olarak kullanıp İslam dünyasını birleştirdiği iddiası ise yeterli dayanaktan yoksundur. Abdülhamit döneminde Osmanlı halifeliğini tanımayan veya Osmanlı'ya baş kaldıran Müslüman toplumlar vardı. Aslında Müslüman Araplar başından beri Osmanoğullarının halifeliğini reddediyorlardı. Öyle ki Birinci Dünya Savaşı öncesinde halifeliğin Osmanlı'dan alınarak bir Arap halifeliği yaratılması amacıyla Suriye'de bir dernek kurulmuştu. yirminci yüzyılın başında ulus devletler çağında aslında halifeliğin hiçbir anlamı kalmamıştı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında Osmanlı Halifesi Mehmet Reşat'ın cihat fetvasının Arap İslam dünyası üzerinde hiçbir etkisi olmamıştı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasından sonra Halife Vahdettin İngilizlere sığınıp kaçmış, bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Osmanlı soyundan Abdülmecid Efendi'yi yüz kırk sekiz oyla halife seçmişti. Saltanatın kaldırılmasından ve Cumhuriyet'in ilanından sonra eski düzenden yana olanlar halifenin etrafında toplanmaya başlamıştı.
İstanbul basını, Tanin, Tevhid-i Efkar ve Vatan gazeteleri, bunların başyazarları Hüseyin Cahit Yalçın, Velid Ebüzziya ve Ahmet Emin Yalman halifeliğe sahip çıkan taraftaydı. Örneğin Tanin gazetesinde Lütfi Fikri Düşünsel halifeye açık mektup yazmıştı. Lütfi Fikri mektubunda halifenin görevinden ayrılmaması gerektiğini belirtmişti. Bu arada Hint Müslümanlarının önderlerinden Ağa Han ve Emir Ali, halifeliğin kaldırılmaması için Başbakan İsmet İnönü'ye bir mektup yazmışlar. Ama bu mektup İnönü'nün eline geçmeden Tanin, İkdam ve Tevhid-i Efkar'da yayımlanmıştı. Fakat her iki Hintli de şaibeliydi. Öyle ki Şevket Süreyya Aydemir, Ağa Han'ı kumarbaz, ayyaş bir İngiliz uşağı diye adlandırıyordu. Bu gelişmelerden sonra Cumhuriyete karşı hilafet propagandası yapan bazı gazeteciler İstanbul'a gönderilen bir İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmışlar ve beraat etmişlerdi. Beş yıl kürek cezasına çarptırılan İstanbul Barosu Başkanı Lütfi Fikri Bey de affedilmişti. Daha sonra Atatürk, İstanbul gazetelerinin başyazarlarıyla İzmir'de görüşüp onları kazanmak istemişti. Bu sırada Atatürk'ün silah arkadaşlarından Rauf Orbay, Kazım Karabekir ve Refet Bele de halifeye saygıda kusur etmemek için adeta birbirleriyle yarışıyordu. İstanbul'da halifeyi ziyaret etmişler, hatta halifeye hediyeler vermişlerdi. Halifeyi ziyaret edip İstanbul basınına bazı demeçler veren Rauf Orbay, Cumhuriyet Halk Partisi grubunda sorguya çekilmişti. İşte o ortamda Halife Abdülmecid Efendi'nin ikinci bir devlet başkanı gibi davranmaya başlaması Atatürk'e beklediği fırsatı verecekti. Halife Abdülmecid Efendi bin dokuz yüz yirmi dört bütçesinde kendisine ayrılan paranın yetersiz olduğunu belirterek zam istemişti. Bu arada İstanbul'daki yabancı ülke temsilcilikleriyle ilişki kurmaya çalışıyordu. Halife-i Müslimin sanıyla yetinmeyip buna bir de Zullallah yani Allah'ın gölgesi sanını da eklemişti. Görkemli cuma selamlıkları düzenliyordu. Halifenin bu davranışları Atatürk'ü harekete geçirdi. Atatürk bin dokuz yüz yirmi dört başında harp oyunları nedeniyle İzmir'deydi. Orada Başbakan İsmet İnönü, Meclis Başkanı Kazım Özalp ve Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak ile yaptığı toplantıda halifeliğin kaldırılmasına karar verildi. Atatürk bir Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yaptığı meclis açılış konuşmasında bir an önce din ile siyasetin birbirinden ayrılması gerektiğini söyledi.
Bunun üzerine Urfa Milletvekili Şeyh Saffet Efendi ve arkadaşları halifeliğin kaldırılması ile Osmanoğullarının soyundan olanların Türkiye dışına çıkarılması hakkında bir yasa önerisi hazırladılar. Bu yasa önerisi elli üç milletvekili tarafından imzalandı. Yasanın gerekçesi Türkiye'yi iki başlılıktan ve hilafet elbisesi altında hanedan tehdidinden kurtarmak olarak açıklandı. Halifeliğin kaldırılması önerisi üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülüp kabul edildi. Böylece halifelik kaldırılmış oldu. Osmanoğulları sülalesinin bireyleri Türk vatandaşlığından çıkarılıp ülke dışına sürgün edildi. Halifeliğin kaldırılmasıyla Cumhuriyet karşıtlarının en büyük dayanaklarından biri yıkılmış oldu. Cumhuriyetin ilanından sonra İstanbul basını ve bazı din adamları halifeye ve halifeliğe sahip çıkmaya başlamıştı. O günlerde İskilipli Atıf Hoca İslam Yolu, Afyon Milletvekili Hoca Şükrü Efendi de Hilafeti İslamiye ve Büyük Millet Meclisi adlı kitaplar yazmışlardı. İskilipli Atıf, İslam yolunda halifenin peygamberin vekili ve halkın padişahı olduğunu yazmıştı. Hoca Şükrü Efendi ise kitabında halife meclisin, meclis halifenindir tezini işlemişti. Kısacası her iki hoca da halifeyi hala devlet başkanı olarak görmeye devam ediyordu. Atatürk on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte halkın nabzını tutmak için bir yurt gezisine çıktı. Eskişehir, İzmit, Bursa, İzmir ve Balıkesir'de halkla konuştu. Halifelikle ilgili sorulara da çok açık ve net cevaplar verdi. Milletçe kurulan yeni devletin kaderine ve bağımsızlığına sanı ne olursa olsun hiç kimsenin karışmasına izin verilmeyeceğini söyledi. İzmit'te şöyle dedi: Hilafet milletimize baş belasıdır. Hilafet hiçbir şey kazandırmamıştır. Birçok musibetler getirmiştir. Fakat bin dokuz yüz yirmilerin Türkiye'sinde halifeliğin dinsel bir kurum olduğu düşüncesi çok yaygındı. Halifeliğin kaldırılmasının hükümetin dinsizliği olarak yorumlanacağı da belliydi. İşte bu nedenle Atatürk halifeliği kaldırırken her fırsatta halifeliğin dinsel değil, siyasal bir kurum olduğunu vurgulamıştı. Halife hükümet demektir. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin kurduğu bir hükümet olduğuna göre ayrıca bir halifeye ihtiyaç yoktur tezini işlemişti. Nitekim halifeliğin kaldırılması için meclise verilen önerinin gerekçelerinden biri de aynen şu şekildeydi. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifeliği kaldırmak için yapılan meclis görüşmelerinde Adalet Bakanı Seyit Bey, halifeliğin dinsel olmaktan çok dünyevi olduğunu belirterek halifelik hükümet demektir demişti.
üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yapılan meclis görüşmelerinde Şeyh Saffet Efendi, Dadaylı Halit Bey ve Tunalı Hilmi Bey halkın bin üç yüz yıllık bu kuruluşa bağlı olduğunu, halifesiz cuma namazı kılınamayacağını düşündüğü gerekçesiyle halifelik kaldırılmıştır yerine halifelik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsında mündemiştir, yani saklıdır demenin daha doğru olacağını tartışmışlardı. Görüşmeler sonunda üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihli on üç maddelik dört yüz otuz bir numaralı kanunla halifelik kaldırıldı. Madde bir. Halife haledilmiştir, yani görevden alınmıştır. Hilafet, hükümet ve cumhuriyet mana ve mefhumunda esasen mündemiç olduğundan, yani var olduğundan, saklı olduğundan hilafet makamı mülgadır, yani kaldırılmıştır. Görüldüğü gibi halifelik gerçekten son derece ustaca kaldırılmıştır. Halifeliği kaldıranlar şu formülü kullanmışlardır. Halifelik hükümet demektir. Artık Türkiye'de yeni bir hükümet ve cumhuriyet vardır. Kanundaki ifadesiyle halifelik, hükümet ve cumhuriyet anlam ve kavramının içinde var olduğundan ayrıca bir halifeye ihtiyaç yoktur mantığıyla halifelik kaldırılmıştır. Bu kanun maddesine dayanarak halifeliğin aslında kaldırılmadığını iddia etmek doğru değildir. Halifelik dört yüz otuz bir numaralı devrim kanunuyla kaldırılmıştır. Kanun maddesinin sonunda açıkça hilafet makamı mülgadır, yani kaldırılmıştır denilmektedir. Halifeliği kaldıran bu kanun maddesini çarpıtıp yeniden halifelik hayalleri görenlere duyurulur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.